Meydan okurken aniden Günlere misi düştü sahiden Gözünden hayal gitmiyor neden Ben sana aşığım olan harbiden Yine bir akşam üstü meyhanede Masada yetmişlik rakı su Dertlerim çok büyük anlamaz kimse Beşiktaş sevgisi böyledir ara Meydan okurken aniden Günlere mi esir düştük sahiden yüzünden hayalin gitmiyor neden Ben sana aşığım olan harbiden Darya bir akşam üstü meyhanede Masada yetmişlik rakısı ile Dertlerim çok büyük anlamaz kimse Beşiktaş sevgisi böyledir işte Yıllara meydan okurken aniden Günlere niye esir düştük sahiden Gözünden hayalin gitmiyor neden Ben sana aşığım olan harbiden Lay la lay, lay la lay la lay, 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 lay.